Merhabalar efendim. Bu güzel cumartesi gününde Söz Sende programıyla yine harika dop dolu bir program sizleri bekliyor. Müzikten modaya, sağlığa birçok güzel konu var bugün. Kurduğu S T K'lardan tanıdığımız ve çok önemli işlere imza atan Hakan Çelik Beyefendi yanımızda. Efendim iyi ki geldiniz. Bizleri kırmayıp bize böyle onurlandırdınız. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, sizleri gördük, daha iyi olduk.
Teşekkürler.
Enerjiniz maşallah.
Oh, teşekkür ederim efendim.
<laughs> Çok iyi.
Ee, biz sizleri tanıyoruz ama ekranları başında bizi izleyen kıymetli izleyicilerimiz için de sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, tabii e, yönetim danışmanıyım. Ee, üst düzey e, siyasetçilere, iş insanlarına e, danışmanlık yapıyorum. E, bununla alakalı bir şirketim var. E, bununla beraber e, adını yeni koyduğum e, Social Shift diye bir tanımla sosyal girişimci e, tabiri e, oluşturduk. Bununla e, S T K'lar kurarak e, güç birliği yaratmak, sinerji oluşturmakla ilgili çalışmalar yürütüyoruz.
Oh.
E, yine başka sektörlerde işlerimiz var. E, küçük elektrikli ev aletleriyle ilgili bir markamız var. Şu anda bu markayı pazara sokmakla ilgili yine çalışmalar yürütüyoruz.
Oh, çok güzel. Aslında e, siz birçok önemli beyinleri bir araya getiren birisiniz, bunu biliyoruz ama bu birleşmeleri, yani bu kişileri bir araya getirmeyi nasıl başarabiliyorsunuz? O büyük bir e, aslında e, güç olsa gerek.
Şöyle, doğru işler yaptığınızda e, adressiz oluyorsunuz. E, kapılarda çalındığında size açılıyor. E, yaptığımız işler e, bir sonrakinin referansı oluyor aslında. E, biz de şimdiye kadar hep doğru, düzgün, dürüst işler yaptık. Bunlar da e, zamanla bizim için bir referans oluşturdu. E, bir network oluşuyor. E, şu an e, şükür binlerce e, üst düzey dostumuz var. E, bunlar işte iş insanları, C E O'lar, C-level'lar, siyasetçiler, rektörler gibi bir çevremiz oluştu.
Ne güzel. Harika. Peki kimleri bir araya getirmeyi başardınız? Yani hangi iş kolları kimlerle buluştu?
Şöyle bütün sektörlerle ilgili bir çalışmalarımız oldu aslında hemen hemen.
Hı hı.
Ee, önce bir C E O platformunu kurduk. Ee, onunla ilgili şu anda liderliğini yapan başkanımız mutlaka e, konuk olacaktır, size daha detaylı anlatacaktır. Orada C-level'larımız var. dört yüzün üzerinde e, beyin, e, katma değer oluşturmak için e, bir arada. E, Uluslararası Türk İş Cemiyeti'ni kurduk. E, burada e, E, aslında uluslararası anlamda ülkeler bazında dünya Türklerini e, bir araya toplamak, bir bakıma işte bir diaspora çalışması gibi e, düşünebiliriz. E, dünya e, Türklerinin geleceğini oluşturan gençleri odağımıza aldık. Bununla ilgili e, bu işe dedike olduk. E, burada yakın zamanda Utiç Genci kurduk. Utiç Genç e, inanılmaz yetenekli, e, bilişime hakim, e, bilişimin içine doğmuş gençler. Biz onlardan inanılmaz şeyler öğreniyoruz. E, zaman zaman işte biz de mentoring yapıyoruz kendilerine. Ama bir karşılıklı verimli bir alışveriş söz konusu. Biz de onlardan çok şey öğreniyoruz. E, Utiç Kadın diye yine bir e, projemiz var Utiç içerisinde. Uluslararası Türk İş Cemiyeti, ben kısa adını size e, söylüyorum.
Evet, tam soracaktım zaten açılımı ne diye, siz söylediniz.
Uluslararası Türk İş Cemiyeti şu anda İngiltere, Kanada, Amerika, Dubai, Türkiye gibi e, ülkelerde ülke başkanlıkları oluştu. Hedef üç sene içerisinde yüz ülkeye ulaşmak. E, bahsettiğim gibi bunun içerisinde yine bir enstitü, e, Gaspıralı Enstitü diye bir e, projemiz var. E, içimizde değerli akademisyenler var. E, bu bağlamda çok ciddi çalışmalar yürütüyoruz. E, peşine hemen isterseniz ilave edeyim. Rektörlerle ilgili bir e, platformumuz oluştu.
Hı hı.
E, burada da yine rektör dostlarımızla sohbet ederken e, şöyle bir serzeniş oldu. Yani sanayiyle, e, iş adamlarıyla e, rektörler arasında bir mesafe var dedi. Bir iletişim yoksunluğu var diye bir konu geçti. Oradan ben bunu şey yaptım. Zaten bizim de işimiz e, bu tür e, birliktelikler yaratmak. E, onunla ilgili hemen bir yola çıktık. E, şu anda on beşin üzerinde rektörümüz var. Yine iş insanlarımız var. Orada da şu an mutfakta çalışmalar devam ediyor. Güzel gelişmeler. İlk buluşmamızı Ramazan ayında bir iftarda yaptık. Değerli milletvekillerimiz, sanatçılarımız, e, kadim sanatçımız Orhan Gencebay gibi birçok e, duayen ismin katıldığı bir buluşma yaptık. Çok verimli geçti.
Hı hı.
Bunun gibi birçok e, yapımız, platformumuz var.
Harika. Peki bu ikna süreci nasıl işliyor diye soracağım. Ee, mesela bir araya getirmek istediğiniz kişileri nasıl ikna ediyorsunuz? Bir kere zaten e, konuşmanızdan ikna yeteneğinizin, yeteneğinizin de çok güçlü olduğunu anlıyorum.
<laughs> Teşekkür <laughs> Teşekkür ederim.
Ee, aslında yani evet, güzel böyle yani iki kelimede ikna ettiğinizi düşünebiliyorum yani.
Öyle mi? <laughs> Çok teşekkürler.
Peki nasıl işliyor bu ikna süreci?
Ee, hiç daha önce değinmemiştim. Ee, şöyle söyleyeyim bu konuya. Ben doksan yedi yılında Bremen'le İstanbul.
İstanbul'daki iş hayatıma başladım. Orası bizim için bir okuldu.
Hı hı.
O zaman iki marka vardı. Marka söyledim ama biri de diğeriydi.
Ee, onu bip, biplerler, evet.
Ha, biri de diğeriydi.
<laughs> Anladım neresi olduğunu, evet.
İki marka vardı. Diğerini de anlamışsınızdır.
Evet.
Onlar ciddi okuldu bizim için. Ee, üniversite gibiydi. Çok şey öğrendik orada. Sonrasında ben zaten e, uzun yıllar yöneticilikler, e, nöromarketing, pazarlama, satış üzerine eğitimler verdim. Bunu sonra e, yönetim danışmanlığı ile noktaladım. Yine sizin de çok yakından tanıdığınız bir doktor arkadaşımızla estetik hastanesinde e, birlikte çalıştık.
Hı hı.
Danışman yönetim olarak on yıl kadar, on yıldır beraberiz.
Evet, ben de onu soracaktım yani kimleri bir araya getirmeye başardınız?
Ha, isim verebiliyor muyuz?
Hani hangi, isim verebilirsiniz mesela hangi iş kolları kimlerle buluştu?
Yani ha, <laughs> doktor, doktor mesela şimdi benim hayatımda güzel bir yeri olduğu için kadim eski dostum. Doktor Terzilerle biz, Servet Terzilerle biz, evet <laughs> selamlar.
Aa evet, evet, evet. Ay canım çok selam olsun. Benim çok kıymetli kadim dostumdur kendisi.
E, iki bin on dört yılında ben hastanede e, yönetim danışmanlığı iki yıl kadar yaptım. Cerrahlara varıncaya kadar nöromarketing, pazarlama vesaire birçok eğitimler verdik.
Harika.
Sonrasında kendi şirketimi kurdum. Yine bu iki bin on dört yılından itibaren. Ee, anlayacağınız e, pazarlama ve nöromarketing konularına, insan ilişkilerine odağında olan e, konulara hakim olunca e, ikna yeteneğiniz de gelişiyor <laughs> zaman içerisinde.
Kesinlikle. Ee, aslında bunun ciddi bir emek ve ciddi bir enerji olduğunu biliyoruz.
Çok, çok evet.
Yani bu enerjiyi nereden buluyorsunuz? Hep de bana sorarlar bu enerjiyi nereden buluyorsunuz?
Bu, bu e, inanın e, e, bizim tarzımız insanlar kendi kendini motive etmek zorunda olan insanlardır.
Ben de birine sorabiliyorum. Evet.
Bizi motive eden insanlar pek olmadı hiçbir zaman.
Evet.
E, biz e, nesil olarak da X kuşağı, e, ben Samsunluyum. Samsun'da doğma büyüme. E, biz e, kendi kendimizi büyüttük, yetiştirdik. E, hep tek başımıza mücadele verdik. E, dolayısıyla e, kendi kendine motive etme yollarını öğreniyorsunuz. Yani iyi kişisel gelişimciler de, ustalar da önce yola kendilerinden çıkar biliyorsunuz.
Evet.
Biz de öyle yaptık. Önce kendimizden yola çıktık.
Hı hı.
Bununla ilgili kitap, Farkname adında e, aforizmalardan oluşan kitap da yazdım.
Ay ne kadar güzel.
E, evet, yani tasa, tasavvuf yolculuğumuz o şekilde başladı.
Getirseydiniz keşke kitabınızı.
iki bin on altı yılında çıkardığımız bir kitaptı. Şu an e, inşallah yazmalara devam ediyoruz.
Bir gün sizi kitabınızla da konuk almak isteriz.
Şimdi yeni bir kitap e, üzerine çalışıyoruz, Mana Akademi diye.
Siz bir iş insanı ve önemli bir girişimci olarak fa- <laughs> faaliyet gösterdiğiniz diğer kollar neler?
Estağfurullah, teşekkür ederim. Söylediğim gibi şöyle, e, işte sağlık turizmi alanında e, bir dernek oluşumuyla birlikte zaten sektörün içinde de yer alıyorsunuz.
Hmm.
E, sağlık turizmi e, yurt dışından Türkiye'ye e, sağlık turizmiyle alakalı e, hastaların diyeyim. Çünkü müşteriyle hastaya bazen yaptığım işlerle iç içe girebiliyor, ifadede yanlışlık olmasın.
Hı hı.
E, burada e, trendlere e, uyarak, bu trendler hem e, teknik anlamda eğer sağlıksa konu e, takip etmeniz gerekiyor. Yeni teknolojileri, mesela bahsettiğimiz dostumuz şu anda Türkiye'de ilk ve tek robotik, robotla bu işi yapan kişi.
Tabii. Evet. Evet.
E, bu çok kıymetli. Bu demek ki şeyi takip ediyor, teknoloji ve trendi. Diğer işlerde de işte e, mesela yine bir daha yeni teknoloji firmasının e, bağımsız yönetim kurulu üyesi e, olarak e, el sıkıştık. Orada da yine konu yazılımlar, e, yine teknoloji.
Hı hı.
E, zaten aslında içindeyiz. Her birimiz teknoloji kullanıcısıyız. E, bugün bize enteresan gelen şeyler, e, yarın mesela I O T teknoloji dediğimiz bu nesnelerin interneti evlerimize kadar girmeye başladı.
Evet.
Telefonla kahve makinesini daha eve girmeden çalıştırabiliyoruz.
Evet.
Bunlar hayatın içine adapte oldukça, biz bunları öğrendikçe aslında şey oluyoruz. Yani e, bir ehliyet sahibi e, oluyoruz.
Hı hı.
Diğer sektörlerde de yine bu şekilde e, özetle yeni gelişmeleri, e, inovasyonları takip ettiğinizde e, müşteri deneyimlerini, arzı, talebi iyi analiz ettiğine, biz çok teknik olmazsa SWOT analizi yaptığınızda e, ilerlemenizde bir problem olmuyor.
Hı hı. Harika. Peki son olarak geleceğe yönelik ne tür hayalleriniz var demek istiyorum.
E, aslında <clears throat> şimdi aklıma geldi. Bir Fransız atasözü var. Der ki ben e, yıldızlara da e, görüyor ve dokunamıyorum ama e, karanlık gecelerde yolumu onlar aydınlatıyor der. Hedefler aslında ulaşılamaz hedefler koymalı insanlar kendilerine.
Hmm.
E, o atasözü beni etkilemiştir. Ben de böyle bir çıkarım yapmıştım ondan.
Hı hı.
E, dolayısıyla hedeflerimiz çok büyük ama e, bu ülke için, bu topraklar için e, büyük işler yapma hayallerim var.
Çok güzel.
E, yani geniş kapsamda böyle ifade edersem zaman içerisinde inşallah içini doldurabiliriz.
Harika. Yine sizi konuk alıp özellikle kitabınızla da konuk almak istiyorum ayrıca.
Çok teşekkür ederim.
Yeni kitabınızla da.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ee, çok renk kattınız programımıza. Sizi konuk almak çok keyifliydi. Ee, size ayrılan süremizin burada sonuna geldik.
Çok teşekkürler.
Ee, ayağınıza sağlık demek istiyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, Söz Sende programında Hakan Çelik Beyefendi bizlerle beraberdi. Programımız devam edecek.